Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, helal gıda e, ve sertifikasyon konusuna devam ediyoruz. Helal gıda İslam'da ve günümüzdeki önemi e, ile ilgili bir e, seminer yapmıştık. İkinci olarak helal sertifikasyon çalışmaları ve önemi. Tabii helal gıda üretmek önemlidir fakat bunların teşvik edilmesi, denetlenmesi de bir o kadar önemlidir. Bu konuda helal sertifikasyon çalışmalarını görüyoruz. Resmi kuruluşlar ve sivil kuruluşlar bu bağlamda önem arz etmektedir. Resmi kuruluş dediğimiz Türk Standartlar Enstitüsü'nün Helal Gıda Belgelendirme Kuruluşu ve sivil kuruluşlarda GİMDES ve benzeri kuruluşları görüyoruz. Bunların her birisi tabii bizler için önemlidir. Ee, tabii e, biz helal e, gıda çalışmalarında daha çok T S E'nin e, helal gıda belgelendirme e, akademik e, kuruluşunda bulunduğumuz için ben size e, T S E'nin helal gıda standartları ile ilgili bilgiler vermek istiyorum. E, T S E'nin helal e, sert e, gıda e, logosu bu şekilde arkadaşlar. Türk Standartları Enstitüsü içerisinde böyle bir helal gıda belgelendirme kuruluşu oluşturuldu. Bizim e, Konya merkezli olarak e, helal gıda platformumuz vardı. Yaklaşık elli tane ilim adamı, işte ilahiyatçılar, İslami ilimlerden e, akademisyenler, e, tıpçılar, biyokimyacılar, e, e, Ziraat Fakültesinden, diğer e, fakültelerden akademisyenler böyle bir e, platform oluşturduk ve yaklaşık dört yıl, beş yıl bu konular üzerinde çalıştık. Ondan sonra bu bilgileri T S'ye aktardık arkadaşlar. Tabii karşılıksız Allah rızası için aktardık. Bizim belgelendirme gibi bir e, problemimiz yoktu. Çünkü bu çok zor hem de sorumluluk isteyen bir şey. E, T S'nin bu konuda çalışması olduğu için bu bilgileri onlara aktardık. Onlar da elhamdülillah bu bilgiler ışığında bir standart oluşturdular ve buna göre e, helal belgesi veriyorlar. Bunlarla ilgili e, yine birkaç şey söyleyeceğim ama e, gerek T S'nin gerekse e, sivil kuruluşların arkadaşlar akredite edilmesi gerekiyor. Yani bunlar gerçekten doğru belge veriyor mu e, diye. İşte e, H A K kuruldu. Yani H A K Helal Akreditasyon Kurumu. E, bunlar da bu e, kuruluşları denetliyorlar ve e, doğru e, belge verip vermediklerini tespit ediyorlar. Bir de arkadaşlar uluslararası bir kuruluş var, SMİİC. Duydunuz mu bilmiyorum. İslam Ülkeleri Standartlar ve Metroloji Enstitüsü.
şu anda kırk üç e, İslam ülkesinin üye olduğu SMİİC e, İslam İşbirliği Teşkilatı'na bağlı. E, SMİİC de uluslararası standartlar oluşturuyor. E, İslam ülkelerindeki standartları birbirine uyuşturmaya e, çalışan böyle bir üst kuruluş. E, bununla ilgili de inşallah sizlere tekrar e, bilgiler vereceğim. E, bizim e, Helal Gıda Platformu değişik kongreler yapmıştı. İlk kongresini Ankara'da e, iki bin on bir yılında Ulusal Helal ve Sağlıklı Gıda Kongresi şeklinde böyle bir e, çalışma yapmıştı. Daha sonra e, ikincisini Uluslararası Helal Gıda e, Kongresi olarak e, Konya'da yapmıştı arkadaşlar. E, iki bin on üç yılında. Üçüncü olarak e, İstanbul'da Uluslararası bir e, Gıda Kongresi yapıldı. E, dördüncü olarak da Ankara'da iki bin on yedi yılında bir e, Helal Gıda e, Kongresi yapıldı. Buradaki e, kongrenin amacı bu iki yıl, üç yılda e, platformun oluşturduğu bilgileri kamuoyu ile paylaşma şeklinde ve bunlar da kitap haline geldi. E, bakarak onların nasıl çalışmalar yaptığı ile ilgili kısa bir e, sunum yapalım. Daha sonra sorulara geçelim inşallah. T S'nin kendi e, sitesine baktığınız zaman arkadaşlar, e, orada helal belgelendirme e, hizmetleri bölümleri var. E, o sayfada işte belgelendirme hizmeti, efendim firma sorgulama, helal belgeli firmayı bir firma sorgulayabilirsiniz mesela, başvuru e, ve benzeri şeyler var. E, belgelendirme hizmetleri bölümünü açtığımızda orada helal bel-, gıda ile ilgili size kendi standartları ile ilgili bilgiler vermekte. Düzenlenen belgelerle ilgili bilgiler vermekte. Helal uygunluk belgesi, helal kesim belgesi, helal parti malı uygunluk belgesi şeklinde. Bu e, helal belgesi verdiği ürün, ürün grupları da et ve et mamulleri, süt ve süt mamulleri, yumurta, tahıl, meyveler, sebzeler efendim. Yani helal kozmetiğe kadar çok geniş bir platformda çalışmaktadırlar. Ee, ve kendileri çok hassas bizim gördüğümüz. Bizimle beraber bu standartları oluşturdular. Biraz önce dediğim gibi e, içinde az da olsa e, etil alkol olan içeceklere, gazoz ve benzeri içeceklere helal gıda belgesi verilmemekte. Yine piliç ve benzeri e, küçük e, hayvanların kesiminde mutlaka el kesimi olması gerekir. Makineyle kesime helal e, sertifikası verilmemekte. Bu şekilde güvenilir e, olduğu için e, insanlar daha çok T S'ye müracaat ediyorlar ve T S'den helal gıda sertifikası almaya çalışıyorlar. Çünkü e, T S'nin e, logosu olan e, helal e, gıdalar hem yurt içinde hem de yurt dışında daha çok böyle kabul görüyor.
Bir de arkadaşlar helal e, akreditasyon H A K'tan bahsetmiştik. Onun da kendi sayfasına e, baktığınız zaman orada kendileri ile ilgili e, bilgiler e, görüyorsunuz. Çalışmaları ile ilgili e, bilgiler görüyorsunuz. E, buradaki işte mevzuatları, kurumsal ve benzeri e, bilgiler görüyorsunuz. Dokümanlar bölümüne girdiğimizde orada e, kendilerinin kuruluşu, çalışmaları ile ilgili e, bilgiler, e, nasıl akredite ettiği, e, müracaat şartları ve benzeri şeyleri burada görüyorsunuz. Bu konuda çalışmak isteyen kardeşlerimiz buraya da buradan da istifade edile, edebilir. Yine SMİİC dediğimiz arkadaşlar İslam Ülkeleri Standartları e, ve Metroloji Enstitüsü. Metroloji e, ölçüm demektir. Yani SMİİC e, uluslararası bir standart oluşturmaya çalışıyor. İslam İşbirliği Teşkilatı e, devletlerinin hepsinin kabul edeceği ortak bir standart oluşturmaya çalışıyor ki arkadaşlar, bu helal gıdanın ithalat ve ihracatı daha da kolaylaşsın. Ee, buradaki sayfada iki bin on dokuz itibariyle otuz yedi üye diyor. Fakat ben SMİİC'in kendi e, sayfasına baktım, İngilizce sayfasına baktım. Orada kırk üç ülkenin üye olduğu, yani iki bin yirmi iki itibariyle kırk üç ülkenin üye olduğunu gördüm. Burada işte mavi ile olan yerler hep SMİİC üyeleri. Bu şekilde helal gıda e, bütün dünyaya e, yayılmış oluyor arkadaşlar. E, umarız ki daha güzel, daha kaliteli çalışmalar olur. Bu çalışmalar e, daha farklı yerlerde e, uygulanır. E, mesela şu anda helal turizm, e, helal otel, e, efendim helal ilaç gibi çalışmalar da var. Malezya bu konuda bizden biraz daha önde, helal ilaç üretiyorlar. E, bu şekilde helal gıda bilincinin bütün dünyada yaygınlaşması gerekiyor. E, ben özellikle bu pandemiden sonra insanlar artık yediklerine, içtiklerine, gıdalarına daha çok dikkat eder oldular ve Müslümanların ürettikleri helal gıda sertifikası olan şeyleri tercih etmeye başladılar. Değerli arkadaşlar, ben teşekkür
Ediyorum.
Teşekkürler.
Kıymetli vaktinizi ayırıp bu gençlerimize bu faydalı bilgileri verdiğiniz için çok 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 teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
ederim.
Ee, çalışmalarınızı Allah bereketli eylesin. Yar ve yardımcınız olsun. Selam ve dualarımızla hepimiz sizi selamlıyoruz ve teşekkür ediyoruz. Sizin bir söyleyeceğiniz varsa dinlemek isteriz.
Allah razı olsun. Ben de teşekkür ediyorum. Ee, selam ediyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun.